Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amin ve bihi nesta'in. Ey bizleri ve bütün mevcudatı yoktan var eden, varlığından, sevgisinden ve rahmetinden haberdar eden Yüce Rabbimiz. Ey rahmetiyle bütün varlığı, bütün kainatı, bütün insanlığı kuşatan Rahman ve Rahim olan Yüce Rabbimiz. Ey yerlerin ve göklerin yegane sahibi, kalplerimizin, sırlarımızın, niyet, gaye ve hedeflerimizin, arzu ve kederlerimizin yegane maliki olan Yüce Mevlamız, hakkıyla ifade etmekten aciz kaldığımız hamdimizi, senamızı, şükrümüzü, duamızı sana yöneltiyoruz. Sen kabul eyle Allah'ım. Salatu selamımızı, her türlü ihtiramımızı Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun al, ashab ve etbaına gönderiyoruz. Sen kabul eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Şu mübarek Kadir gece şükrümüzü hakkıyla eda edemeyişimizin acziyeti içinde sana yöneldik. Bizi huzuru ilahine kabul buyur ve dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, bağışlanma, af ve kurtuluş gecesi olan şu Kadir gecesinde huzuru ilahinde acizane, fakirane fakat halisane el açtık, sana yalvarıyoruz. Yürekten dualarımızı ve samimi tevbelerimizle sonsuz rahmet ve mağfiretine sığınıyoruz. Şu mübarek Kadir gecesinde tevbelerimizi kabul eyle, günahlarımızı affeyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin Allah'ım. Okunan 21 tane hatmi şerifimiz var. Ya Rabbi, hatalarıyla, kusurlarıyla bu 21 hatmi şerifi dergâh-ı uluhiyetinde kabullerin en güzeliyle kabul eyle Allah'ım. İlahi Ya Rab, okunan 21 hatmi şerifi kainatın efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, pak, mudahhar mübarek ruhu saadetlerine hediye eyledik, vasıl eyle. İlahi Ya Rabbi, ondan hasıl olan ecir ve sevabı İlk peygamber Hazreti Adem Aleyhisselam ile Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz arasında geçmiş bütün peygamberlerin, evliyaların, enbiyaların, şühedaların da ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle. Ya İlahel Alemin, ondan hasıl olan sevabı aziz şehitlerimizin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle. İlahi ondan hasıl olan sevabı isimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, Ya Rabbi bize de bir Fatiha okuyacak yok mu diyen mümin ve müminatların da ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle. Ya İlahel Alemin, ondan hasıl olan ecir ve sevabı bu 21 hatmi şerifi okuyanların, okutanların da geçmişlerinin ruhlarını hediye eyledik, vasıl eyle. Ya ilahi ondan hasıl olan sevabı köyümüzden ahirete irtihal eden tüm geçmişlerimizin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle. Ya Rabbi mekanlarını cennet eyle. Kabirlerini cennet bahçesinden bir bahçe eyle. Cehennem çukurlarından bir çukur olmaktan sen muhafaza eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, ondan hasıl olan ecir ve sevabı şu anda duamıza amin, amin diyenlerin de geçmişlerinin ruhlarını hediye eyledik, vasıl eyle. Ya Rabbi duamıza amin diyenleri iki cihanda aziz, mansur ve muzaffer eyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Allahümme teveffena ve ente radin anna. Ya Rabbel Alemin. Bu vesileyle hasta kulların var şifalar ihsan eyle. Dertli kulların var devalar ihsan eyle. Borçlu kulların var acilen edalar ihsan eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anna. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin. Şu mübarek Kadir gecesinde de biz aciz, günahkar kullarını da affeyle ya Rab. Ya İlahel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Allah'ım devletimizi, milletimizi her türlü tehlikelerden muhafaza eyle. Bizlere dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Ya İlahel Alemin, bizleri, annelerimizi, babalarımızı ve bütün müminleri bağışla Allah'ım. Ya İlahel Alemin, bizleri her türlü görünür yahut görünmez kazalardan, belalardan, afatlardan, musibetlerden, depremlerden, salgın hastalıklardan muhafaza eyle. Ya İlahel Alemin, şu mübarek Kadir Gecesi'nde yapmış olduğumuz dualarımızı Kabe-i Muazzama'da, Ravza-i Mudahhara'da, Arafat'ta, Mina'da, Müzdelife'de yapılan dualara ve katında makbul olan dualara ilhak eyle. Ya ilahi dünya illa ma'aş şehadeti vel iman. Amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Ve kâffeyi ehli iman ve ehli İslam ervahı için, ümmeti Muhammed'in sağlık ve selameti için, hayırların fethi, şerlerin def'i için, köyümüzden ahirete irtihal edenlerin ruhları için, hatmi şerifi okuyanların, okutanların geçmişlerinin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.